Selam millet, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Ben Efsaneyim filmiyle ilgili heyecan verici bazı haberlerim var ve sizlerle bu videoda konuşmak istiyorum. Bu film özellikle ilk filmin sonrasında pek çok kişi şaşırtacak bir hikayeye sahip. Peki Ben Efsaneyim filminin devamı nasıl olabilir? Robert Neville geri dönecek mi? İşte bu videoda bütün bu sorulara heyecan verici yanıtlar bulacaksınız. Ben Efsaneyim filmiyle ilgili daha fazla detay ve aynı zamanda gelişme istiyorsanız sizler de kanalıma abone olabilirsiniz. İlk filmi özetleyip analiz ettiğim bir video paylaşmayı da hedefliyorum. Eğer ki bilmeyenler varsa bu film 2007 yapımı ve post apokaliptik bir dünyada geçiyor. İnsanlar enfekte olmuş varlıkların vampir mi yoksa zombi mi olduğunu tartışıyor ama bu film türünün kesinlikle en iyilerinden biri. Hikayesi sürükleyici ve gerilim doluydu. İlk film öyle bir sonla bitti ki kimse devam filmini beklemiyordu ama 2022 yılında Ben Efsaneyim 2 hakkında heyecan verici haberler geldi. Filmde Michael Jordan'ın yanı sıra Will Smith de rol alacak. Bu Robert Neville karakterinin hikayesine yeni bir boyut getirecek. Belki de bu devam filmi ilk filmin göstermediği kıyametin başlangıcını ve salgının ilk yıllarını ele alacak. İlk film bu dönemi atlayarak Robert Neville'in yalnız yaşamına odaklanmıştı. Şimdi ise Alice Braga'nın hikayesine, onun kanseri nasıl tedavi ettiğine ve salgının nasıl başladığına daha yakından bakabiliriz. Bu hem karakterler hem de hikaye için yeni bir derinlik kazandıracak. Devam filmi bu geçmiş dönemi ve insanların tepkilerini ve salgının nasıl kontrolden çıktığını ele alabilir. Robert Neville ve Alice Braga'nın hikayesi bu yeni filmde daha fazla açığa çıkacak. İzleyiciler olarak bu yeni macerada neler olacağını merakla bekliyoruz. Geçtiğimiz hafta Will Smith Suudi Arabistan'da çok yönlü bir etkinlikteydi. Bu etkinlik televizyon, sinema ve çizgi roman dünyasını kapsayan ilginç konuları içeriyordu. Burada uzun bir aradan sonra Ben Efsaneyim 2 filmi hakkında konuştu. Smith filmin onaylandığını ve iyi bir şekilde ilerlediğini açıkladı. Ayrıca Ben Efsaneyim 2 filminin senaryosunun kendisine ve filmdeki partneri olacak Michael Jordan'a ulaştığını belirtti. Smith bu röportajda ikinci filmin senaryosunu resmi olarak doğruladı. İlk filmin alternatif sonunu temel alacaklarını söyledi. Bu ikinci filmin hikayesini nasıl ele alacağımızı tamamen değiştiriyor. Hatırlarsanız ilk filmde yayınlanan sona baktığımızda Robert Neville'in enfekte olmuş bir kobayla birlikte öldüğünü gösteriyordu. Ama alternatif son tamamen farklı bir hikaye sunuyor. Alternatif sonunda Robert enfekte insanlara tedaviyi uygulamaya karar verecek. Bu tedavi onun laboratuvarındaki duvara saklanan bir serumdan oluşuyor. Sonunda Robert kendini feda ediyor ve Anna tedaviyi alıp başkalarına ulaştırmak için yola çıkıyor. DVD'de ve bazı platformlarda bulunabilen bu alternatif son, enfekte olanların lideriyle Robert arasında bir tür sessiz iletişim kurulduğunu gösteriyor. Robert enfekte kişiyi iyileştiriyor ve bu durum enfekte olanların liderinin onu ve yakınındakileri hayatta bırakmasını sağlıyor. Bu alternatif son ikinci filmin hikayesini büyük bir ölçüde etkileyebilir. Will Smith'in açıklamalarına göre ikinci film bu alternatif son üzerine kurulacak. Bu durum ilk filmi izleyenler için sürpriz olabilir çünkü birçok kişi bu alternatif sonu bilmiyor. Smith'in belirttiğine göre ikinci film Robert Neville'in hikayesini ve onun etrafındaki olayları ele alacak. Ayrıca Smith bu filmde Robert Neville karakterinin kıyametin ilk yılında nasıl hayatta kaldığına dair geri dönüş sahnelerinin olabileceğini de belirtmiş. Ayrıca yine virüsün yaratıcısı olan Alice Braga'nın hikayesinin de filme dahil edilebileceğini söyledi.
2022'de film onaylandığında yapımcılar virüs salgınının başlangıcını ve enfekte olan ilk kişinin kim olduğunu gösterecek bir senaryo yazdıklarını doğruladılar. Ayrıca senaryoda Amerika Birleşik Devletleri'nde Şükran Günü'nde gerçekleşecek bir salgın başlangıcı sahnesi olduğu bilgisini verdi. Filmde Robert Neville, Anna ve Ethan'ın sonlarında ne olduğu da merak konusu. Özellikle Anna ve Ethan'ın hikayesi devamında yer alıp almayacağı sorusu gündemde. Michael B. Jordan'ın hangi karakteri canlandıracağı ise henüz belirsiz. Teorilere göre Michael B. Jordan salgının başlangıcında Robert'la birlikte çalışan bir bilim insanı olabilir. Film Robert, Anna ve Ethan'ın orijinal sonunda karşılaştıkları yeni topluluğu ve bu toplulukta Robert'ın eski arkadaşı olan Michael B. Jordan'ın karakteriyle buluşmalarını gösterebilir. Film alternatif sonu takip ederek nasıl ilerleyecek, bu konuda izleyicilerin fikirleri ve tahminleri merak konusu. Film ilk filmin özetiyle başlayarak alternatif son sahnelerini kullanabilir mi? Bu da bir diğer tartışma konusu. Şimdilik söyleyeceklerim bu şekilde. İlk Ben Efsaneyim filmi 2007 yılında yayınlandığı için çoğumuzun ben o zamanlar 10 ila 15 yaşları arasında olduğumuzu tahmin ediyorum ve üzerinden inanılmaz bir zaman geçmesine rağmen hala bu filme karşı büyük bir ilgi var ve bu da ne kadar büyük bir film olduğunu aslında bizlere gösteriyor. Sizler de ilk Ben Efsaneyim filmiyle ilgili anılarınız varsa yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Şimdilik söyleyeceklerim bu şekilde. Videonun başında da bahsettiğim gibi Ben Efsaneyim ilk filminin bir özetini, analizini sizlerle bu kanalda paylaşmayı düşünüyorum. Eğer ki sizlerde talebiniz varsa farklı videolarda paylaşabilirim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.